Işık hızında yeni komboları çeken kanaldan merhabalar canlar. 5 milyon değerindeki 21 Temmuz kombomuzdayız. Yine Şeydoş misafirimiz.
Merhabalar.
<laughs> Birlikte açıyoruz bak komboları.
Ben de açıyorum şimdi.
PR Team'de ilk kartımız canlarım. Aşağıya indik. Officer dediği bizim ilk kartımız oluyor. İsteyenler alabilir. Çok masraflı değilse eğer alabilirsiniz. İkinci kartımız Markets'tayım. En aşağıya indim. Da o benim ikinci kartım oluyor. Dediğim gibi çok para harcamadıysanız bunu alabilirsiniz. Ben de şu an masraflı değil. Muhtemelen ben de komboyu bugün açarım. Üçüncüsü de yeni çıkan kartlarımızda Specials'ta oluyor canlarım. My Cards'ta yeni gelen kartlardan yine Hamster Watch dediğimiz bizim son kartımız oluyor. Ve bu şekilde kombomuzu seninle açmış oluyoruz. İlk önce kombolardan, şifrelerden faydalanmak istiyorsan aşağıdan abone olup Telegram kanalımıza mutlaka gel ki <laughs> sen de birlikte bizimle kazan.